Herkese merhaba. Yeni bir online okulum dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere işinizi çok kolaylaştıracak bir video düzenleme platformundan bahsedeceğim. İsmi Lumen5. Canva'nın video versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ücretli ve ücretsiz versiyonu mevcut. Bugün sizlere ben ücretsiz versiyonundan bahsedeceğim. İlk olarak lumen5.com'a girerek siteye üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan ve giriş yaptıktan sonra karşınıza bu sayfa çıkıyor. Sol tarafta bazı sekmeler mevcut. Örneğin My Videos ile sıfırdan bir video yaratabilirsiniz. Veya Instant Videos ile blog yazısı, makale ve benzeri içeren bir linke sahipseniz onun linkini direkt buraya yapıştırıyorsunuz. Eğer linkte RSS akışı varsa tüm yazı dökümünü tespit ediyor sistem ve o linki hızlıca videoya çevirmenizi sağlıyor. Tabi bu özellik tüm linkler için çalışmıyor. Eğer birden fazla markanız varsa her birine farklı bir temayı kolayca uygulamak istiyorsanız da burayı kullanabilirsiniz. Ancak burada ücretsiz versiyonda standart temaları kullanmak durumundasınız. Çünkü düzenlemek için satın alma yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda Lumen5 üzerinde bir de analiz kısmı mevcut. Buradan da videolarınızı analiz edebiliyorsunuz. Biz bugün My Videos kısmından bahsedeceğiz. Şimdi ilk videomuzu yapabilmek için Create Video'ya tıklıyoruz. Açılan sayfada 4 farklı yöntemle videonuzu oluşturmaya başlayabilirsiniz. İlk yöntem bir link kullanmaktır. Buraya bir link yapıştırdığınız takdirde oradaki metin, görsel veya videoları sizin adınıza alıyor. Veya bir içeriğiniz vardır. Onun metnini direkt buraya yapıştırabilirsiniz. Veya dilerseniz fotoğraf ve videolarınızı Upload Media diyerek buraya yükleyebilirsiniz. Son olarak ise Lumen5 üzerinde bazı hazır videolar mevcut. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben bir link oluşturmayla başlayacağım. Örnek olarak instagram.com yazdığımda nasıl metin ve görselleri çektiğini görmek istiyorum. Linki yazdıktan sonra Go'ya tıklıyorum. Şimdi bir format seçmem gerekiyor. Bu formatı dilerseniz sonrasında değiştirebiliyorsunuz. Facebook, Instagram'dan tutun da birçok popüler sosyal medya platformunun formatları mevcut. Biliyorsunuz ki haber akışındaki bir görselle hikaye görseli farklı boyutlarda oluyor. Hangi formatta çalışmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben Instagram hikayesini seçeceğim. Şimdi bir tema seçebiliriz. Eğer bu adımı atlamak istiyorsanız yukarıdan atla diyebilirsiniz. Veya size sunulan temalardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Sonrasında videonuz oluşturuluyor. Evet, şimdi instagram.com üzerinden benim için bir metin ve bir video seçti. Hemen preview'a basarak nasıl bir şey geldiğini görebilirsiniz.
Öncelikle buradaki metni değiştirmek için tek yapmanız gereken şey kelimenin üstüne tıklamak. Boyutunu değiştirmek için burayı kullanıyorsunuz. İsterseniz hazır boyutları seçebilir veya buradan manuel bir şekilde boyutunu değiştirebilirsiniz. Sonrasında metin konumunu değiştirebilirsiniz. Örneğin metni ortaya veya üste alabilirsiniz. Dilediğiniz gibi yerini değiştirebilirsiniz. Eğer metninizde bazı kelimeleri vurgulamak istiyorsanız vurgulamak istediğiniz kelimeyi seçtikten sonra highlight tuşuna tıklayacağız. Gördüğünüz gibi rengini değiştirdi. Eğer bunu kaldırmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey bu tuşa tıklamak. İsterseniz bu metni silerek dilediğiniz bir metni buraya yazabilirsiniz veya alt metni de kullanarak daha küçük metinler yazabilirsiniz. Boyutunu tabii ki sonradan buradan değiştirebiliyorsunuz. Hemen layout kısmına bakalım. Burada da bazı temalar mevcut. Gördüğünüz gibi metnin boyutunu değiştiren, konumunu değiştiren veya eyleme çağrı bile veren bazı temalar mevcut. Buradan beğendiğiniz bir temayı da seçebilirsiniz. Peki sahnenin süresini nasıl uzatır veya kısaltırsınız? Tek yapmanız gereken şey buradan artırmak veya azaltmak. Daha fazla ne gibi özellikler bizi bekliyor? Hemen şuraya tıklayalım. Burada metninizin daha okunur olabilmesi için isterseniz arkadaki dönen videoyu daha karanlık yapabilirsiniz veya ışığını açabilirsiniz. Aynı zamanda videonuzu kesebilirsiniz. Videonun hangi alanı alınacaksa başını ve sonunu ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin şu an 6 saniyelik son kısmını almış oldum. Eğer videonun kadrajını değiştirmek istiyorsanız crop kısmını kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kadrajımı eğer istersem sağ tarafa veya sol tarafa çekebilirim. Değişiklikleri yaptıktan sonra Apply'a basıyoruz. Başka bir sahne daha eklemek için tek yapmanız gereken artı tuşuna tıklamak. Şimdi yeni bir sahnem oldu. Medya üzerinden bir fotoğraf veya video ekleyebilirim. Karşınıza videonuzla alakalı bazı fotoğraf ve videolar otomatik olarak çıkıyor. Ancak isterseniz aradığınız şeye ulaşmak için arama çubuğunu da kullanabilirsiniz. Ücretli ve ücretsiz görseller mevcut. Ücretsiz görsel videolarda free yazısını göreceksiniz. Diğerlerinde ise Marketplace yazıyor. Bunları kullanabilmek için satın alma yapmanız gerekli. Şimdi örnek olarak bir tane fotoğraf ekleyelim. Eklemek için tutup sürüklüyoruz. Fotoğraflı sahnelerde videolu sahnelerden farklı olarak bir özellik daha var. O özelliği görüntülemek için More Options'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi animasyon ekleyebiliyorsunuz görsele. Örneğin onu yakınlaştırabilir, görseli uzaklaştırabilir, sağdan sola, yukarıdan aşağı gibi bazı animasyonlar ekleyebilirsiniz. Mesela ben görselin sağa doğru hareket etmesini istiyorum. Pan Right seçtim ve Apply dedim. Yaptığım animasyonu izlemek için Preview'a basıyorum.
Gördüğünüz gibi video sağa doğru hareket ediyor. Bir video eklemek istersem de gene yapmam gereken şey videoyu tutup buraya sürüklemek. Videomu buraya ekledikten sonra gene bir metin ekleyebilirim. Eğer metniniz çok uzunsa ve arkadaki sahne dönerken metinlerin değişmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey bir alt sahne eklemek. Onu nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Örneğin sahnede ilk olarak evde çalışmak yazacak ve ben buna bir alt sahne ekleyeceğim. Bunu yapmak için Add Subscene ikonuna tıklıyorum. Eklediğim alt sahneye şimdi metnin devamını yazacağım. Artık çok kolay. Yarattığım sahneyi izlemek için Preview'a basıyorum. Gördüğünüz gibi video akıyor ve önündeki metinler değişiyor. Alt sahneleri eğer çoğaltmak istersem gene aynı işlemi uygulayabilirim. Sahneleri silmek için hemen sağ üst köşedeki çöp kutusu ikonuna tıklayabilirsiniz. Eğer sahnenizin sırasını değiştirmek istiyorsanız bu oklara tıklayarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Başa veya sona alabilirsiniz. Bu platformda videonuzdaki şarkıyı da seçebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey müziğe tıklamak. Tıkladıktan sonra isterseniz arama çubuğu ile müzikler arasında arama yapabilirsiniz veya mod özelliğini kullanabilirsiniz. Burada videonuzda hangi modda bir müzik çalmasını istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ve sonrasında karşınıza o moda sahip şarkılar sıralanıyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer uzun bir video yapıyorsanız şarkınızın yarıda kesilmemesi için dakikasına dikkat etmelisiniz. Şarkıları dinlemek için play tuşuna basabilirsiniz. Şarkıyı eklemek isterseniz tek yapmanız gereken şey üzerine tıklamak. Tıkladıktan sonra şu tik işaretini göreceksiniz. Değiştirmek istediğinizde de gene eklemek istediğiniz şarkıya tıklayıp değiştirebilirsiniz. Sol tarafta bir de style kısmı var. Buradan da temanızı değiştirebiliyorsunuz. Format kısmından da video çözünürlüğünüzü veya formatınızı değiştirebilirsiniz. Videonuz hazır hale geldikten sonra Publish'e basıyoruz. Şu an videomun render'ını alıyor. Evet, artık videom hazır ve otomatik olarak bilgisayarıma indi. Eğer otomatik olarak indirme işlemi başlamadıysa buradan download'a basabilirsiniz. Eğer videonuzu kolayca telefonunuza aktarıp Instagram'da paylaşmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Lumen5'ın uygulamasını telefonunuza indirmek. Bu uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra giriş yapıyorsunuz ve karşınıza masa üstünde yarattığınız videolar çıkıyor. Buradan kolayca Instagram'da paylaşımlar yapabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Siz de bu platformu deneyin ve içeriklerinizde fark yaratmaya başlayın. Gelecek hafta görüşmek üzere.